Çekim oğlum, çekim.
Bak karnım doyuyor onun.
TikTok'ta abi valla <laughs>
Çekim. Sen hangi köylüsün?
<laughs>
Söyle. Seni var ya rekor kırdıracağım sana. Herkes sana yardım edecek.
Aha.
Hadi ciddi diyorum bak. Söyle. Söyle.
O yemek ya şu anda meşhur değil.
Bir dakika bakalım.
Var mı? Okey yetişkin bu kadar. Artık günde kadar ne ya?
Söyle lan. Şarkı söyle lan.
Ben Ankara'ya gidecektim, senin için gitmiyorum ha.
Bir şarkı söyle lan.
Bak gideceğim ben.
Bir şarkı söyle şarkı. Bir şarkı söyle lan.
Bas.
Yavuz elinde, Yavuz elinde.
He.
Hala dike. Yavuz elinde, Yavuz elinde.
He.
Yavuz elinde, hala dike. Yavuz elinde.
Söyle söyle söyle.
Bavulu gece, Yavuz elinde.
Ey ey.
Hala dike, Yavuz elinde.
Aha baba ha.
Hala dike ya, Yavuz elinde.
Başka?
Söyle söyle.
Sen damarlı damarlı.
Söyle lan şarkı söyle lan.
Atabline telilo, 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 kurban olsun delilo. Vay telilo, telilo, kurban olsun. Vay telilo, na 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 na.
Seni bütün Türkiye görecek.
Ne diyor, ananın sikerim mi diyor, ne diyor bilmiyor ki ne ben.
Kürtçe, bak küfürle konuşma ha.
Kurban olsun telilo.
Ben biliyorum Kürtçe konuşuyorsun. Girişim yani.
Telilo, telilo.
Tamam bir tane Kürtçe söyle ya.
Vay delilo.
Yok Türkçe söylesin.
delilo.
Türkçe.
Kurban olsun telilo, telilo, telilo.
Aynı şey tekrarlama, başka bir tane şarkı söyle.
Antep'le telilo, oy telilo, telilo. Yavuz elinde, Yavuz elinde.
Ne?
Adı gedeni, Yavuz elinde, Yavuz elinde.
<laughs> He, o baba, ha baba.
Yavuz elinde. Ağladı ge.
Az içiyorum ha.
Helal
E sen dikle lan.
Bir tane normal şarkı söyle damarlı.
Güzel söyle ya, damardan söyle ya.
Güzel bir şey parça söyle.
E bu kadar sen.
Tamam söyle.
Parça söyle. Güzel güzel bir parça söyle.
Baba.
Güzel parça söyle.
Bak hele. Sen bu
Mola mola bir dakika mola.
ekmekte helal edin.
Helal olsun.
Helal olsun. Ben de.
Sen gidiyorsun oğlum.
Ben de.
O şeyini dök.
Döken ha.
İç onu.
Benim akıl yoktu.
He?
Şimdi tam burada yatar.
Nerede? Burada yatalım mı?
<laughs>
Bir eve götürün.
Ben mi? Ben oğlum ben odada kalayım. Ben soğuk.
Ben de çek.
Yok bak.
Türkü söyle. Türkü söyle türkü.
Söyle söyle adam çekil.
Sen çekeyim. Seni meşhur edeceğim. Vallahi seni meşhur edeceğim.
Hadi.
Herkes seni meşhur edecek. Hadi.
Hadi.
Bastır bir türkü.
Sen bütün Türkiye izliyor şu anda.
Antepli.
Hadi.
Antep'line telilo, telilo, telilo.
Oyna bir oyna.
He.
Aşağı in de oyna.
Aşağı aşağı inin.
Aşağı in.
Aşağı inin.
Aşağı in daha
Aşağı.
İçki içtim ya başım dönüyor.
Lan bir şey olmaz lan.
Oyna oyna valla.
Oyna oyna.
Açılırsın.
Başka bir şarkı söyle ama bu hep aynı şarkı söylüyor.
Başka şarkı söylüyor.
Hadi söyle söyle.
Bizim Osman gibi amına koyayım.
Hadi.
Osman da aynısını söylüyor.
Kapat ya, kapat ya, kapat ya.
Başka bir
Başka söyle.
Hadi ya.
şarkı söyle kapatırız.
Şu bir parça daha söyle de.
Evet ama başka olsa aynı olmayacak.
Ha. E, tabii güzel bir şey olsun.
Evet kapatacağız.
Hadi.
Hadi.
Güzel bir parça söyle.
Güzel söyle ama.
Hadi.
Yavuz elinde, Yavuz
Yo Yavuz elinde sen.
Ya Yavuz Ali
elinde.
Yo Yavuz elinde der.
siktir et ya.
Başka.
Boş ver ya. Yavuz Ali gitti amına koyayım.
Güzel söyle.
Başka söyle başka.
Güzel söyle.
Kafadan tut bir tanesini attır işte.
He. Anan öyle gel gel onu söyle.
Yok kendi hangisini söylüyorsa.
Dur ekmek yiyeyim sonra ya dur ya.
He ekmek yesin de.
Ya yok yok öyle bahane atıyor bahane atıyor.
Dur bak ağzıma bunuyor ağzına. Kapat.
Hadi lo, hadi lo var pet lo.
Ha, ekmeği yemedin.
Tamam kapat ağzıma bunuyor ağzına.
Hadi lo var içersin.
Bak bak bak. Direkt ekmeği yiyor bak bak.
Hadi hadi. Hadi oğlum çekin manyak, sana herkes yardım eder.
Senin elinde bir hayır var.
Sana herkes yardım eder manyak.
Beni yaktı
Hadi.
Söyle lan.
yaktı zalimler.
Hadi.
Aa ezan okun. Ezan okun.